Birinci soru. Dik koordinat düzleminde grafikleri verilen fonksiyonlardan hangileri gerçek sayılar kümesinde birebir değildir? Evet. Birinci ifadeye bakıyoruz arkadaşlar. Bu sabit fonksiyon olduğu için birebir değildir. İkinciye bakıyoruz. İkinci birebirdir. Bakın yatay çizgi testi yaptığımızda şu şekilde hep bir noktada kesiyor. Dolayısıyla bu birebir oluyor. Üçüncüye baktığımızda bakın gene iki noktada kesiyor bakın. Bu da birebir değildir. Üçüncüye bakalım. Üçüncüde de arkadaşlar bakın şuradan itibaren şurası bakın birebir değildir. Birebir olmayanlar 1, 3 ve 4'tür. Doğru cevap D şıkkıdır. İkinci soru. A kümesi olmak üzere f A'dan A'ya fonksiyonu birebirdir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi f eksi 3 artı f eksi 4 artı f eksi 5 toplamının alabileceği değerlerden biri olamaz? Şimdi A'dan A'ya fonksiyon tanımlanmış birebir. Şimdi bunların alabileceği 3 tane değer var arkadaşlar. Mesela bir tanesi eksi 5 olmuş olsa, diğeri de eksi 4 olmuş olsa eksi 9 yapar. Bir tanesi de eksi 3 olsa üçünün toplamı eksi 12 bakın olabiliyor. Eksi 4, eksi 3 ve artı 3 olmuş olsa bakın artı 3 ile eksi 3 birbirini götürür. Eksi 4 de olabiliyor. Ya da eksi 3, artı 3 ve 4 olmuş olsa bakın burada da eksi 3 ile artı 3 birbirini götürür. Artı 4 olabilir. Sonra bir tanesi de eksi 3, 4 ve 5 olmuş olsa bakın bunların toplamı da 6 olabiliyor. Ama eksi 9 olamaz. Doğru cevap B şıkkıdır. Üçüncü soru, gerçek sayılar kümesinde tanımlı f fonksiyonunun grafiği dik koordinat düzleminde verilmiştir. Buna göre aşağıda verilen tanım ve değer kümeleri için f fonksiyonu ifadelerinden hangileri doğrudur? Birinci ifade, tanım kümesi 0-13 kapalı aralığı, değer kümesi eksi 3, 3 kapalı aralığı birebirdir denmiş. Şimdi 0 ile 13 arası şurası arkadaşlar. Burada değer kümesi eksi 3 ile 3 arasında, yalnız bu birebir değil. Bakın şöyle yatay çizgi çizdiğimizde görüldüğü gibi iki farklı noktada kestiği için bu yanlıştır. Gelelim ikinci ifadeye. 0-13 aralığı eksi 3, 3 aralığında örtendir denmiş. Evet. Şimdi eksi 3, 3 aralığında örtendir arkadaşlar. Çünkü bakın buradaki bütün değerleri alıyor. Bu doğru. Üçüncü ifade 7 sonsuz aralığında, bakın 7 sonsuz, buradan itibaren tanım kümesi eksi 3 ile artı sonsuz değer kümesi oluyormuş. Eksi 3 artı sonsuz. Evet. Birebir ve örtendir denmiş. 7'den sonrasına baktığımızda değer kümesi eksi 3'e sonsuz oluyor ve yatay çizgi testi yaptığımızda da birebir oluyor ve bütün değerleri de aldığı için örten oluyor. Şimdi bu ifadelerden doğru olanlar 2 ve 3 olduğu için doğru cevap D şıkkıdır.
Dördüncü soru. F, G ve H gerçek sayılar kümesinde tanımlı fonksiyonlardır. Olduğuna göre F birleşim G birleşim H2 kaçtır denmiş. Şimdi biz bunu şu şekilde yazalım arkadaşlar. F, G, H2. Önce H2'yi bulalım. H2, x yerine 2 yazdığımızda 2 kere 2 4, 4 eksi 4 0. Bakın burası 0 çıktı. Fonksiyonumuz şu şekilde oldu. Şimdi G0'ı bulalım. G0. G0 şurada x yerine 0 yazdığımızda burası artı 1 olur. O zaman f artı 1'i bulacağız. F fonksiyonunda da x yerine 1 yazdığımızda 3 çarpı 1 3 artı 2 5'e eşit olur. Doğru cevap E şıkkıdır. Beşinci soru. F ve G gerçek sayılar kümesinde tanımlı iki fonksiyondur. Olduğuna göre g x eksi 1 fonksiyonunun kuralı aşağıdakilerden hangisidir denmiş. F bileşke G'yi açalım arkadaşlar. F gx eşittir 2x artı 1. Şimdi f fonksiyonunda x yerine gx yazalım. Bu zaman gx eksi 3 eşittir 2x artı 1. Buradan gx fonksiyonu eksi 3 sağ tarafa gittiğinde 2x artı 4 olur. Bize gx eksi 1 sorulmuş. O halde burada arkadaşlar x yerine biz x eksi 1 yazarsak 2 çarpı x eksi 1 artı 4. 2'yi dağıtalım. 2x eksi 2 artı 4. Eksi 2 ile de 4'ü topladığımızda 2x artı 2 buluruz. Doğru cevap A şıkkıdır. Altıncı soru, uygun koşullarda tanımlı f ve g fonksiyonları için olduğuna göre g5 kaçtır denmiş. G bileşke f fonksiyonunu şu şekilde yazabiliriz. Eşittir x artı 1 bölü x eksi 1. Fx'in 5 olması gerekiyor. Şimdi fx ne zaman 5 olur? Şimdi burasının arkadaşlar 5 olabilmesi için x yerine 4 yazmamız lazım. 4 1 daha 5. Burada da x yerine 4 yazarsak o halde f3 eşittir 5 çıkar. Şimdi bize g5 sorulmuştu ya. Yani g f3. X yerine 3 yazdığımız için arkadaşlar 3 artı 1 bölü 3 eksi 1. 4 bölü 2'den 2'ye eşittir. Doğru cevap A şıkkıdır. Yedinci soru. F ve G gerçek sayılar kümesinde tanımlı iki fonksiyondur. Olduğuna göre fog 1 artı gof 1 kaçtır denmiş. Şunu açalım arkadaşlar. Bu şöyledir. Artı bir de şunu açalım. Bu da şu şekildedir.
Şimdi G1'i arıyorum. G1'i bulabilmemiz için x yerine 4 yazmamız lazım. O zaman G1 arkadaşlar 4 artı 1'den 5 olur. Bakın burası F5 olmuş oldu. Şuradan devam edelim. Bu sefer F1'i bulalım. Şurada x yerine eksi 1 yazdığımızda F1 olur. Burası da eksi 2 artı 3 1'e eşit olur. Yani bu da G1 olmuş oldu. Şimdi F5'i bulalım arkadaşlar. F5'i bulmak için bu sefer x yerine 3 yazmamız lazım. 3, 2 daha 5. 2 kere 3 6. 3 daha 9 oldu. Bakın burası 9. G1'i zaten bulmuştuk arkadaşlar. Bakın burada 5. 9 ile de 5'i topladığımızda 14 buluruz. Doğru cevap D şıkkıdır. 8. soru. Dik koordinat düzleminde f ve g fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre bu kaçtır denmiş. Bileşkeleri bir açalım arkadaşlar. Yukarısı şöyle olacak. G f eksi 3 artı f2 bölü f g8 artı g16. Şimdi f eksi 3. F eksi 3 sıfırdır. O zaman burası g0 oldu arkadaşlar. G0'a baktığımızda da G0 4'ü veriyor. Artı f2. F2 de 3'tür arkadaşlar. Bölü. Şimdi G8'e bakalım. G8 0 görüldüğü gibi. O zaman burası F0 oldu. F0 1'e eşittir. Şimdi G16'yı bulmak için geometriden biraz yararlanalım. Şimdi koordinat düzlemini yeniden çiziyorum. Biraz küçük haliyle. Şurası 4'tü, burası 8'di. Şurası da 16 olsun arkadaşlar. Şimdi şu şekilde bakın grafiğimiz. Şimdi şurası 4. Burası da 16. Şimdi bakın buradaki üçgenle arkadaşlar, buradaki üçgen eştir. Çünkü bakın burası 8 birim, burası 8 birim. Şunlar zaten eş açıları olduğu için. O halde şu mesafede 4 birim olacak şurası. O zaman burası da eksi 4 olmuş olur. Yani G16 eksi 4'tür. Şimdi yukarısı 7 oldu. Aşağısı ise eksi 3 oldu. Bu eksi 7 bölü 3'e eşittir. Doğru cevap B şıkkıdır. 9. soru. Kümesinde f ve g fonksiyonları biçiminde tanımlanıyor. Buna göre fog x bölü gof x ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir denmiş. F bileşke G'yi şu şekilde yapabiliriz. G bileşke F'yi de şu şekilde yapalım.
Şimdi f bileşke g. F'de x gördüğümüz yere x eksi 1 yazalım arkadaşlar. O zaman bu x eksi 1'in karesi olur. Bölü. G'de de x gördüğümüz yere x kare yazarsak bu sefer x kare eksi 1 olur. Şimdi yukarısı x eksi 1 çarpı x eksi 1'dir. Aşağısı ise 2 kare farkından x eksi 1 çarpı x artı 1 olur. Şunlar sadeleşirse geriye x eksi 1 bölü x artı 1 kalır. Doğru cevap C şıkkıdır. 10. soru. Aşağıda gerçek sayılar kümesinde tanımlı f ve g fonksiyonlarının grafikleri dik koordinat düzleminde verilmiştir. Buna göre bu değer kaçtır diye sorulmuş. G eksi 20 arkadaşlar 0'a kadar hep 0 oluyor. 0'dan sonra arkadaşlar bakın 2'den devam ediyor. Şimdi f fonksiyonu da arkadaşlar 2'ye kadar hep eksi 1 olarak devam ediyor. Şimdi şu fonksiyon f bileşke g eksi 20 arkadaşlar f 0 olacak. F0 da arkadaşlar hep eksi 1. Dolayısıyla bu eksi 1. Şuradaki kısım da eksi 1 olacak arkadaşlar. Bu ta ki şeye kadar, yani f g 0'a kadar. Bakın burası da 0'dır. F0 eksi 1 olur. Şimdi eksi 20'den 0 dahil burada 21 tane değer vardır. Her biri eksi 1 olduğu için bunların toplamı eksi 21 olur. Sonra şuradan itibaren değişiyor bakın. G1'den itibaren. Çünkü G1 artık şurada 2'yi veriyor gördüğünüz gibi. O zaman F2 de arkadaşlar 1 oluyor. Yani bu 1'den itibaren F bileşke G fonksiyonu artı 1'e eşit oluyor. Bu 1'den 20'ye kadar arkadaşlar. Toplam 20 tane sayı var. Hepsi 1 olduğu için toplamı 20 oluyor. Bu ikisinin toplamı da eksi 1 çıkar. Doğru cevap B şıkkıdır. 11. soru. Dik koordinat düzleminde f fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre f bileşke f bileşke f eksi 2 kaçtır denmiş. Şimdi bunu şöyle yazabiliriz. F bileşke f bileşke f eksi 2. Önce f eksi 2'yi bulalım. Grafiğe baktığımızda f eksi 2 0. O zaman burası şöyle oldu. F bileşke f 0 olmuş oldu. Şimdi f0'ı bulalım arkadaşlar. F0 yani şu noktayı bulacağız. Şimdi burada geometriden yararlanalım. Bakın şuradaki dik üçgene dikkat edin. Şurası 4 birim. Burası da 4 birim. Bu ikizkenar dik üçgen. Şimdi arkadaşlar şurası 2 birim olduğu için bakın şurası da 2 birim. Burası da 2 olur. Gene buradaki benzerlikten dolayı. Bakın benzerlik oranımız 1 bölü 2'dir. Dolayısıyla şu nokta 2 noktası olur. Yani f0 2'ye eşittir. Buradan f2'yi bulacağız. F2 de görüldüğü gibi 4'tür.
Doğru cevap E şıkkıdır. 12. soru, dik koordinat düzleminde eksi 1, 4 kapalı aralığında tanımlı f fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre f birleşim f x eksi 1 eşittir 2 denklemini sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır? Şimdi şunu şöyle açalım arkadaşlar. F bileşke f x eksi 1 eşittir 2'ymiş. Şimdi f ne zaman 2 oluyor? Şurayı bulalım. Baktığımızda arkadaşlar bakın 0 olduğunda 2'yi veriyor. O zaman f x eksi 1 0'a eşit olacak ki çünkü f0 2 olsun. Şimdi buradan da arkadaşlar ne zaman 0'a eşit oluyor ona bakalım. 0'a eşit olduğu 3 durum var bakın. Şurada, şurada ve şurada. O zaman x eksi 1 eksi 1 olabilir. Buradan x 0'a eşittir. Birinci durum bu. X eksi 1 1'e eşit olduğunda buradan x 2'ye eşit olur. Bakın ikinci durum bu. Bir de x eksi 1 4'e eşit olduğunda x 5'e eşit çıkar. Bu da üçüncü durum. Bu denklemi sağlayan x değerleri 0, 2 ve 5. Bunların toplamı da 7 olur. Doğru cevap C şıkkıdır.